Şimdi Fatih Rush'a gireceğiz ya. En iyi 1 ve 4'leri Chinese bir pro player var, tamam mı? Onun 1 ve 4'lerini mi izleyelim mi? Gaza gelip girelim diyorum ben. Hazır mıyız? Bir gaza gelmemiz lazım ama arkadaşlar.
Barbar gaza gelmen lazım sana diyor.
Abi biz bunu izleyince sıkıntı çıkıyor.
Vereyim metleri abi.
Verme metleri. Bu bir Chinese bir oyuncu. Manyak bir oyuncu bu arada. Eski oyunculardan. Bu sıkıntılı.
Çinliyse yapar abi.
Sıkıntılı çocuk bu. Çocuk çok sıkıntılı. Çocuk çok sıkıntılı. Bak The Woz da var. Bak. Çinli The Woz. Çinli The Woz. Bak bak bak. Çinli The Woz. The Woz daha bu hareketleri yapmıyorken bu adam yapıyormuş. Ben çok sonradan bu adamı keşfettim bu arada. Bakar mısın? Ve yapması gereken en mantıklı yerde yapıyor. Boş adam değil. Bak şimdi nasıl gireceğim Fatih Ligi'nde, hemen öleceğim. Bak bak bak. Oynayışa bak. Bak FPP'yi aldı. Oy onu. Bu arada olayın bir diğer tarafını söylüyorum size. Çinli oyuncu ve karşısındaki rakipler de Çinli. Doha bunu sorun. En sıkıntı lig Çin Ligi. Çin Ligi'nin yüksek elosu en sıkıntı yer. İnsan gibi oynamıyorlar. Ananı avradını, kulaklığımın şarjı bitti, dur. Nasıl? Bak nasıl IQ seviyesine bakar mısın ya? Adama bak, adama, adam ne yapıyor? Siz duyuyorsunuz, ben duymuyorum şu an, bekle. Bak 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 bak. Bombalar atılıyor. Barış G TV iyi izle, iyi izle. Bu adam normal bir leveldeki bir adam değil.
Çinler zaten zeki oluyor abi. Baksana bombayı atma.
Bak bak bak.
Oo.
Bak. Bak bak. Bak. Bak bak.
M7 de seviyor ha. M7 oynuyor.
Bu bunun, bu arada ben şunu söyleyeyim size, bu adamın imza hareketi bu. Onu söyleyeyim. Tek atmak. Yani bir adama, en sonki adamı tek at. İmzası yani bu adam. Bu adam. Bu hareket. Bak. Demin Jack de yaptı, hatırlıyorsunuz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu Şafak. Bir şekilde bu adama ulaşıp bu adamla oyun oynamak istiyorum ya ben. Bir şekilde.
Kim bu Çinli eleman mı?
Evet, bu adamla.
Nasıl bulacak abi?
YouTuber mı yoksa?
Pro player bu. Bu profesyonel oyuncu.
Barış, Çin'den bu ara bir uzak duralım bence.
Niye? <laughs> Sıkıntı çıkmasın be.
Aynen abi.
Ben istiyorum ama ya bu adamla bir oyun oynamaya. Bak bu benim bu oyundaki idol gördüğüm adamlardan.
Adamın adını bile bilmiyoruz ki.
Abi sen bu arada Çince'de konuşursun zaten.
Ha?
O Viper
Seninle.
Hayır abi, Van Q Gaming. Bu adam ünlü bir adam zaten.
Vankuyu'da o başka bir şeye de yazıyor olabilir. Çince bilmiyoruz.
Yo, Barış abi konuşur Çince.
Biliyor ya. Aynen.
Sıkıntı yok.
Ha, ben Çince konuşurum ya. Oramakoma buramako mataramasuko.
Ben kalıbımı basarım. Anlaşır adam.
Anlaşırım.
Anlaşır, kesin anlaşır.
Bak yemin ederim anlaşır.
Anlaşırım. Anlaşırım.
Oyuna girer. Birebir ne diyorsa anlar yani. Ben ona Bak böyle uzaydan biri gelsin.
Anlaşırım.
Onunla da anlaşır.
Anlaşırım.
Yemin ederim şüphem yok bak.
Hayvanlar sevişe sevişe, insanlar konuşa konuşa kardeşim, bu böyledir.
Hayvanlar koklaşmıyor ya.
Koklaşa koklaşa <laughs> gidiyor.
Hayvanlar
Yani niye hayvanları seviştirdin ki onu anlamadım.
<laughs> koklaşa mıydı o?
Bizim işimize gelir.
Allah Allah.
Allah Allah.
Tutuyor onu.
Allah Allah, ne oluyor lan orada?
Baksana. Bize böyle oynayan adam lazım barbar. Tek başına salacağım, girecek.
Abi ben işte.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Biz atlayacağız oğlum Zarki'ye, Blood Rapper'ın mekanına. Tamam mı? Atlayacağız oraya. Orada takılacağız böyle çay kahve.
O haritayı temizleyecek abi, temizledim diyecek yani.
Bunu salacağım militariye, Pochinki falan böyle temiz.
Ayıp oluyor.
Bu insan değil oğlum bu çocuk.
Çocuğun refleksleri de iyi bu arada abi. Drop shot'la atması, şey yapması, sağ sol falan. Bu bence 8 parmak falan oynuyordur. Baksana kontrol.
Bak bak. Bak. Ne? Onu vurma değil mi son?
Onda vurdu mu?
Yok yok.
Vallahi görmedim.
Ha, bunu hareket olarak yaptı. Hak verdiniz değil mi şu adam şu an bunu niye size izletiyorum? Yani gerçekten iyi dediğim gibi hem çetemsiz. Nasıl oyuncu?
Bu benim Çin sürümüm ya.
Siktir lan şimdi.
Tabii.
Bakar mısın ya?
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive,
Edit de çok güzel bu arada. Bak mobilde bu var, mobilciler bilir.
Tatlı.
Mermi ilk başta tutmadığı zaman sonrasını tutturmak sıkıntı oluyor. Aim assist falan bunlar hem de normal açıda adama pick order vermiş oluyorsun. O öne geçmiş oluyor. O arada adam direkt geriye çekiliyor. Iskaladın artık sıçtın. Ya öleceksin ya da geriye kaçıp bir daha pozisyon tekrardan. Yani kartlar yeniden dağıtılsın dediğimiz muhabbet yapacaksın. Bu. Bak ıskalıyor.
all tied up like a captive.
Bak. Hop geri kaçıyor direkt. Adam bak nasıl oraya geldi hemen hop.
You my life, standing on rainbows, playing it cool.
Tekrardan. Temizliyor. Bu böyle oynanan bir oyun.
I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please?
Ay.
You're making me stronger, making me stronger.
Ay. Bakar mısın ya?
Çocuk oynuyor ama ha.
<laughs> Oğlum bu ne?
Vallahi oynuyor abi.
Bu değişik oyun. Bak görüyor musun? Gene aynısını yaptı. Tam dediğim, tam bahsettiğim olayı yapıyor.
Hmm. O işte zeka işi abi bu. Ben mesela bazen yapamıyorum bunu. Sabırsızlanmayacaksın, anladın mı? Çocuk tam taktiksel oynuyor ya.
Abi hayır, oyunu tekrar kurmak ya bu.
Vallahi helal olsun.
Disengage, engage'den disengage'e geçme muhabbeti yani bu, anladın mı? Bunu yapıyor çocuk ve tekrar tekrar engage atıyor burada.
Ekstra pas.
Bak ben olsam orada spreye devam ediyorum.
Adamı kovalıyordun sen o sırada.
He.
Aynen.
Bunlara ispücü varken desek ya Barış, yorumlarını merak ediyorum şahsen. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? E-sporculuğu bırakırlar, böyle hareket yapmak için turnuvada gidip ölürler. <laughs> Ben size söyleyeyim.
Aynen.
Bu olur yani. Ama onlar da çok güzel oyuncular. Ben her zaman diyorum şu mobil e-spor oyuncuları özellikle de Türkiye tarafında çok değerli oyuncular var. İnanılmaz değerli oyuncular. Her biri değerli oyuncu yani. Ben o yüzden bütün e-sporcularla çok iyi anlaşıyorum. Aşırı derecede seviyorum. Onlarla bir şey yapmak da benim çok hoşuma gidiyor. Takım olduğundan değil yani sadece. Ay. Chat.
Finding real love, nowhere to look.
Bak bak bak, geldi hareket. Ha, burada FPP aşağı çekemiyor. O yüzden.
Moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pit on my life, standing on rainbows, playing it cool.
İp.
I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making
Sercan abi çok teşekkür ettim bu arada. Sercan abi çok çok sağ olasın. Kral.
you're making me
Çocuk spreyleri aynı benim gibi atıyor.
Ne Mami?
Mami boş yaptı, boş ver, devam et.
Çocuk spreyleri aynı benim gibi atıyor.
Sana chat cevap verecek birazdan.
Bir şey, bir şey demeyeceğim Mami'ye katılmıyorum.
Lan çocuğa küfür etsen daha iyiydi lan Mami.
Aynen.
Şimdi
Çocuğa ana avrat küfür etsen daha iyiydi.
Abi Allah Allah, benim spreylerim kötü mü ya?
Mami de valla Mami yine gömdünüz abi.
Allah Allah.
Geçen bir sprey attı.
Abi tabii
Kimse ölmedi de.
Mami
söyle.
Neydi almayın mermiler neydi?
saç spreyinden bahsetmiyoruz burada.
Tabii ben Erangel'dan sprey attım, Miramar'daki öldü yani, Barbar biliyor.
<laughs> Ben takıma al bunu falan diyenler var da bu adam bir solo queue oyuncuları vardır ki mesela biliyorsunuz Duvoz'la biz bu olayı çok konuştuk. Normal bana Duvoz'un anlattığı şey şuydu. Abi dedi biz bir arada heveslendik dedi. Bir takım işine falan girdik. Rus iklimine girmişler o sporcu olmak istediği dönemler. <laughs> Elime verdiler abi dedi. Orası dedi bizim solo queue camiası, One Man Squad camiası gibi değilmiş dedi. Ben elime ala ala dedi geri döndüm mesela. Anladın mı?
<laughs>
Bak o kadar diyorum size. Bu çocuk oynar ama. Bu çocuk takımda da oynar. Ama ping farkı ve dil ben Benim her zaman hayalimdi S2C'ye bir tane yabancı oyuncu transfer etme bir hayalim vardı. Yani bir tane yabancı oyuncu olsun ve öyle oynasınlar. Şu an takımda çok memnunum ama bir tane yabancı oyuncu istiyordum ben. Ya da yabancı bir koç ama şu an koçumdan da çok memnunum. Yani şu an bütün takımımdan memnunum yani. Koç ayrı bir güzel, analizci ayrı bir güzel, takım ayrı bir güzel, takımın iletişimi mükemmel. Hepsi birbiriyle çok iyi anlaşıyorlar. Birisinin biri yanlış olduğu zaman diğeri onun yüzüne sırf kardeşi diye laf söylememezlik yapmıyor. Söylüyor. Burada hatalısın kardeşim, bunu düzeltmen gerek. Yoksa biz bu PMPL'de şans, aman hata yapma şansımız yok diyorlar adamlar ve bu hepsinin bu kafasına işlemiş yani, anladın? Fena gelecekler, bakın söylüyorum size. Bunlar da ama ping sorunu da yok diyorsun da karşısındakilerin de ping sorunu yok. Öyle düşün. Anladın? Çok iyi değil mi? Ay ben olsam ölmüştüm orada. Bana o buggy çarpmış tekildi.
Çocuk tek başına bizim en iyi vuruşlar serisini çıkardı.
Gerçekten.
Uy, vurdu mu lan onu?
Iskaladı.
<laughs>
Ay. O nasıl mini lan öyle?
Mini.
Barbar.
Emre abi de SKS, aman Ömer abi SKS öyle kullanıyor.
Bu kaç X? 8 değil mi bu?
Yo,
Bir daha izleyeyim abi.
Bir dakika.
o altının üçü mü yoksa?
Kaç X?
8 mi?
6'nın 6'sı bence. 8'in 6'sı.
Alt.
6'nın 6'sı değil abicim. 8'in 6'sıdır. 6'nın 3'ü değil.
8'in 6'sı.
6'nın 6'sı olsa daha kalın oluyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bebek gibi. Bebek gibi yatıyor. Fer abi çok çok teşekkür ediyorum donate'leri için. X-Roni'ye abone olduğun için çok teşekkür ederim. Yasemin Günaydın çok teşekkür ederim. İsmail Mutlu hoş geldiniz arkadaşlar. Mimo 239 çok teşekkür ederim. Özür dilerim görmediğim için abone olan arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Bu arada abone olan arkadaşlar da ilgili onlar daha böyle mani olduğu için söyleyeyim. Önümüzdeki günlere bir bağış yayını düzenlenecek. Onu ayarlayacağım. Bilgi dahilinizde olsun. Bizim o tarafıyla görüşelim. Bir bağış yayını organize edeceğiz. Bir 4 saatlik veyahut da bir 6 saatlik farklı farklı oyunlar oynayacağımız bağış yayını olacak. Bağış nereye gitti hakkında da konuşacağız. Bilgi dahilinizde olsun. Tamam. Yani biraz işe yarıyor. 2 aydır yapmıyoruz çünkü 2 aydır boş yapıyoruz. Yapmamız lazım. Ben o düzenden çıktım. Biraz düzene girmemiz gerekiyor. Hep beraber geri güzel bir işe vesile olacağız. Bilgi dahilinizde olsun.
Making me stronger.
Aa. Baksana karşıdaki adamlar da bedelci yani. Oynuyorlar oyunu. Oy. Ohohoho. Nasıl? Nasıl adamız?
Ben gaza geldim hadi oyuna gidelim.
Sen var ya, dur sana Barışçı'dan bir yorum atacağım. Bekle, bir ekranı kapatacağım. Bir saniye arkadaşlar. Sen var ya insan değilsin. Sonuna da kalp bırakalım. Ya da dur şu kalbi atalım. Sen insan değilsin bro. Bu farklı böyle ya. Bu çok farklı böyle abi.